Bursa Haber ekranlarından herkese merhabalar. Bugün bir Ağustos Pazartesi, yeni bir haftanın yeni bir ayın başlangıcında gündem başlıklarıyla her zaman olduğu gibi sizlerle beraberiz ve haber turumuza başlıyoruz. İlk olarak Bursa Haber gazetemizin manşetine baktığımızda tahıl krizini Erdoğan çözdü başlıklı haber yer alıyor. Tahıl krizine işaret eden Bakan Vahit Kirişçi, Cumhurbaşkanımızın biz ne Rusya ne Ukrayna, bunlar bizim için dost ve komşu ülkelerdir duruşu ile bu mesele çözüldü dedi. Tarım ve Orman Bakanı Vahit Kirişçi, Türkiye'nin her türlü kara, deniz, hava alanlarımızı korumaya devam edeceklerini belirterek, bunları korumak ve kollamak için savunma sanayi ürettik ve daha fazla üreteceğiz, korumaya devam edeceğiz diye konuştu. Ve hemen bir diğer haberimize bakacak olursak, koridorda yeni aşama başlıklı haber var. Türkiye'nin girişimleri sonucu çözüme kavuşan tahıl sevkiyatında yeni bir aşamaya geçildi. Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü, Sözcüsü Kalın, her şey hazır durumda. İlk gemi yarın sabah yola çıkabilir ifadelerine yer verdi. Hemen altındaki habere bakalım. Tek kelimeyle muhteşem. AK Parti Ankara Milletvekili Zeynep Yıldız, Gökmen Uzay Havacılık Eğitim Merkezi'ni ziyaret ederken bu hem tek kelimeyle muhteşem diye konuştu. Ve meclis olağanüstü toplanıyor. Cumhuriyet Halk Partisi yüz yirmi imza ile Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na başvurarak meclisin olağanüstü toplantısı çağrılmasını istemişti. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Şentop, Genel Kurul'un toplantı saatini bugün saat üç olarak duyurdu. Ve bir diğer haberimiz ise Milliyetçi Hareket Partisi'nden nokta operasyon desteği. Milliyetçi Hareket Partisi Genel Sekreteri Büyükataman, nokta terör operasyonları hem milletimize hem de güvenlik güçlerine moral kaynağı oluşturuyor açıklamasında bulundu. Sıradaki haberimiz Dimboz alanı için seferberlik var. Osmanlı'nın devlet olması yolunda önemli bir eşiğe sahip olan Dimboz Savaş alanının tarihi sit alanı olarak tescillenmesi için <clears throat> gerekli girişimler ve çalışmalar başlatıldı. Sürmanşete bakacak olursak Y K S tercihlerine Büyükşehir Rehberliği. Büyükşehir gençleri Y K S hazırlık sürecinde yalnız bırakmadığı gibi döneminde de tercih döneminde de desteğini sürdürüyor. Mudanya İskele Meydanı'nda kurulan tercih standını ziyaret ederek gençlerin heyecanına ortak olan Büyükşehir Belediye Başkanı Aktaş, yirmi yedi Temmuz dört Ağustos tarihleri arasında Bursa'nın on yedi ilçesinde farklı noktalarda bu manada standlar oluşturuyoruz dedi.
Bursa Haber gazetemizin on beşinci sayfasındayız. Bursaspor'a dair gelişmeleri sizlere aktaracağız. Başlığımız İnegölspor henüz hazır değil. Türkiye Futbol Federasyonu ikinci Lig Beyaz Grup ekiplerinden İnegölspor, yirmi sekiz Ağustos'ta başlayacak olan lig maçları öncesinde ilk hazırlık maçını Türkiye Futbol Federasyonu birinci Lig'in güçlü takımlarından Bandırmaspor'la oynadı. Teknik Direktör Şaban Yıldırım tüm oyunculara şans verdiği on yedi Eylül stadındaki maçta İnegölspor her iki yarıda farklı on birlerle mücadele etti. Sahadan iki sıfır yenik ayrılan Bordo Beyazlı ekip henüz lige hazır olarak görünmedi. Diğer haberimiz ise Serdar Aziz'den vefa örneği. Fenerbahçeli futbolcu Serdar Aziz altyapısında yetiştiği Bursaspor'un Yadigar Forma kampanyasına elli bin T L'lik destekte bulundu. Elif Özbay'dansa gümüş madalya. Milli sporcu Elif Özbay, İtalya'da gerçekleştirilen yirmi üç yaş alt, yirmi üç yaş altı kürek dünya şampiyonasında gümüş madalya elde etti. Buradan kendisini tebrik ediyoruz ve bir diğer gazetemiz olan Gazete Bursa'dayız. Manşetimizde tarım alanı az ama verimli, e, verim arttı başlıklı haber yer alıyor. Tarım ve Orman Bakanı Vahit Kirişçi, biz tarım ve gıdanın stratejik oluşunu keşke pandemi öncesi ve Rusya-Ukrayna savaşıyla fark etmiyor olsaydık dedi. Tarım ve Orman Bakanı Vahit Kirişçi, TİGEM Karacabey'de Türkiye Güvenilir Ürün Platformu tarafından Tarım Varsa Hayat Vardır projesi, e, projesi çerçevesinde Türkiye Tarım Stratejileri toplantısına katıldı. Kirişçi, biz tarım ve gıdanın stratejik oluşunu keşke pandemi öncesi ve Rusya-Ukrayna savaşı gibi savaşlarla fark etmiyor olsaydık. Teknoloji bizleri doyurmuyor, varlığı yetmiyor. Cebimizde para olsa bile bazen istediklerimizi gıda gibi bazı ürünlerle e, erişmekte güçlük çektiğimizi gördük. Gıda vazgeçilmez bir sektördür dedi. <clears throat> Sıradaki haberimiz macera başladı. Osman Gazi Belediyesi'nin elli bin metrekare alan üzerinde inşaat ettiği, içerisinde on dokuz farklı oyun etabının yer aldığı Adrenalin Park, çocuk oyunları grubu yürüyüş yollarıyla otuz dört farklı türden iki yüz otuz bin çiçeğin bir arada olduğu Macera Bursa, Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum'un katıldığı törenle hizmete açıldı. Gözleri Keles'e çeviriyoruz. Keles'in on köyü su sıkıntısı çekiyor. Keles'in Kıranışıklar Köyü sakinleri Cumhuriyet Halk Partisi Bursa Milletvekili Erkan Aydın'a su sorunlarını dile getirdi. Köylüler içme suyumuz yok, duş alamıyoruz, tarlalarımızı sulayamıyoruz. Taşıma suyuyla idare etmeye çalışıyoruz, o da yetmiyor. Kiraz ağaçlarımız kurumaya başladı, su sıkıntımızın çözülmesi için başvurmadığımız yer kalmadı ama yetkililer hala derdimize çare üretemediler dediler.
Ve hemen altındaki habere bakacak olursak, C H P'li kadınlardan net mesaj, vazgeçmiyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi Kadın Kolları temadı, kadınlara yönelik şiddet ve aile içi şiddetin önlenmesi ve bunlarla mücadeleye ilişkin Avrupa Konseyi Sözleşmesi olan İstanbul Sözleşmesi'nin yürürlüğe girdiği tarihin yıl dönümünde seksen bir ilde eş zamanlı basın açıklaması yaptı. Ortak açıklamayı kamuoyuna duyuran e, Cumhuriyet Halk Partisi Bursa Kadın Bursa İl Kadın Kolları Başkan Yardımcısı Berna Çakır, milyonlarca kadının eşitlik ve yaşam hakkının güvencesi gasp edildi dedi. Meydan gazetesindeyiz. Manşetimizde yine Yıldırım'da dönüşüm müjdesi başlıklı haber var. Yıldırım'ın çehresini değiştirecek vizyon projeler hayata geçerken Mevlana Kentsel Dönüşüm yedinci etapta yeni çalışma Bakan Murat Kurum'un katıldığı törenle başladı. Kurum sekiz, e, Kurum sekizinci etap müjdesi verdi. Sıradaki haberimiz Bursa'da akıl almaz olay. Bursa'da köprüden atlayan İsmet Karabügül seyir halindeki otomobilin üstüne düşerek camından içeri girdi. Feci olayda bir ağır, üç kişi yaralandı. Sıradaki haberimiz ise huzur operasyonu. Bursa'da huzur operasyonu çerçevesinde yüz yirmi polisin katılımıyla asayiş uygulaması yapıldı. Denetimlerde sekiz iş yerine işlem yapılırken dokuz araca dokuz bin sekiz yüz elli idare e, para cezası kesildi. Firmalarsa dijital çağa hazırlıyor. Bursa Ticaret Sanayi Odası Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı desteğiyle kente kazandırdığı Bursa Model Fabrika, firmalara kalite ve verimlilik artışı sağlarken firmaların dijital dönüşümüne de rehberlik sağlıyor. Sürmanşette ise K P S S maratonu var. Ö S Y M'nin düzenlediği kamu personeli seçme sınavının seksen bir ilde ve Lefkoşa dahil yüz dört sınav merkezinde yapıldı. Adaylar sınava yetişmek için yine koşuşturma yaşadı. Bu haberle gündeme dair başlıkları sizlere aktarmış bulunmaktayız. Tekrardan görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.